Merhaba arkadaşlar. Eve gideceğiz. Gayet güzel. Ev böyle kırıklar var. Böyle başka içeriye girdik. İçerisi birazcık gibi şurası var. Burası var. Ay bir de burası var.
Gel oğlum, biz girmeden girme.
Yok şey, bir de burada doğalgaz var. Buraya çek. Burası, burası. Yani bayağı şey var. Bu var.
Yani o meletlere baksana, geceye kadar temizlenmişse.
Evet, araçlar girmiş. Güvenlik. Görüyorsunuz. Diğer evler. Ve bu ev.
Zıp çıktılar.
Ve bu.
Zıp zıp çıktıları bozuntuya gelir.
Biz bu evde oturuyoruz.
Ben biliyorum onları.
Yani ne olacağını bilmiyoruz.
Yani onların şey olmuşlardır artık böyle. Diken olmuştur ev, korkuyor. Gitmiyorlardı zaten kovmakla.
Çok güzel kokuyor Erdem. Bak işte Mehmet amcan şey yapmış.
Karnı aç bir gün Kalsak yarın sabah çıkalım diye.
İşte burada gölleri var ama onlara bir şey olsun. Buraya görüşürüz.